Elimde bir lastik olduğunu düşünün. Çekiyorum. Çekiyorum. Bırakıyor. Ah! Bunu bırakacaktım. Bazen hesapta olmayan şeyler olabilir. Hadi oradan. Yuh! Gençlik için hiçbir şey yapmadınız. Oy moy yok. Bildiğiniz üzere bir zamandır sizi izliyoruz genç adam. Göründüğü kadarıyla iki yaşantınız var. Bir tanesi sosyal hayatta kendi halinde yaşayan, düzene karışmayan, okuluna gidip gelen efendi bir genç. Ve siz genç adam, sokağınızdaki kedileri düzenli olarak besliyorsunuz. Diğeri hayatını internette geçiren, sosyal medyada aktif, kafasına göre yaşayan, kuralları sevmeyen, düzene muhalif, otoriteye kafa tutan biri. Bu hayatlardan birinin geleceği var, diğerinin yok. Olabildiğince açık konuşacağım genç adam. Buradasınız çünkü desteğinize ihtiyacımız var. Uzun zamandır kan kaybediyoruz ve yardımınıza ihtiyacımız var. Arkadaşlarım bana seninle boşa zaman harcadığımı söylediler. Ama inanıyorum ki doğru olanı yaşamak istersin. Geçmişe bir sünger çekelim ve size yeni bir başlangıç sunalım. Senden isteğimiz bizimle işbirliği yapman ve bize destek olman.
Evet. İyi bir anlaşma gibi görünüyor. Ancak benim daha iyi bir fikrim var. Ne dersiniz? Ben size güle güle diyeyim. Hmm. Beni hayal kırıklığına uğrattınız genç adam. Beni bu Gestapo hikayeleriyle korkutamazsınız. Haklarımı biliyorum. Sosyal medyama dokunma. Engellendikten sonra sosyal medya ne işe yarar? İsteseniz de istemeseniz de bize yardımcı olacaksınız genç adam. Geldikleri gibi giderler. Korkma. Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.